Şarköy 59.
Şarköy 59.
Biz bu işte yokuz.
Şarköy 59 varsa her şey yolunda demek.
Şarköy 59. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Lapseki'den hepinize sevgiler, saygılar. Şu anda Lapseki'deyiz. Hareket ettik. İstikamet Şarköy. Ama ilk önce tabii ki Gelibolu'ya geleceğiz. Gelibolu'dan saat 13.15'te Şarköy minibüsü kalkacak. Ondan sonra Şarköy'e hareket edeceğiz. Bayağı bir martı var gökyüzünde. Karşıda Çanakkale Köprüsü. Şarköy'den zaten Şarköy'den de net bir şekilde görülüyor. Hava açık olduğu zaman köprü. Şimdi biraz köprüyü çekelim. 3-4 gün önce Şarköy'den Bursa'ya gittim. Bursa'da biraz işlerimiz var, özel işlerimiz. <coughs> O işlerimizi hallettik sayılır. Tam olarak da bitmedi. Şimdi Şarköy'e gidiyorum. 2-3 gün sonra tekrardan Bursa'ya geri döneceğim. Böyle bir koşturmaca içindeyiz. Karşımızda Gelibolu. Az bir yolumuz kaldı. Yaklaşık 5-10 dakika içinde feribot karşıya yanaşmış olacak.
Hemen otogar şurası. Şarköy minibüsleri oradan kalkıyor. Valizimizi oraya götürürüz. Saat 12'ye yaklaşıyor. 1.15, yaklaşık 1,5 saat yakın. Bir zamanımız var minibüsün kalkmasına. Artık ona göre hareket edeceğiz.
Severim. Severim seni.
Nereye gidiyorsun hemen? Bakalım. Atlayacak mı?
Kazık gibi dikilmiş onun ortasına. Sigara içmek için başka yer yok sanki. Hava bir tık soğuk. Gelibolu üşütüyor insanı. Az önce şu gemideydik, şimdi karadayız. Yıllardır şu Gelibolu'ya kaç oldu? Sahiline düzenleme, dolgu yapılıyor. Ama maalesef dayanmıyor, çöküyor. Oralar bile çökmeye başlamış tekrar. Çay bahçeleri falan hepsi bomboş. Kimse çıkıyor. Bence koca koca, koca koca kayalar getirseler, doldursalar şu kenarları, çökme yapmaz herhalde bu zaman.
Şu sol taraftaki yeri komple kocaman kayalara doldursalar daha sağlıklı olur. Şuradaki çay bahçesinde iyi kötü insanlar oturmuş. Çanakkale Köprüsü karşıda. Şimdi Şarköy biletimizi aldım. Karnım da acıktı sabah. 5'ten beri ayaktayım. Aracımız olmadığı için biz böyle Şarköy'e gelip giderken çok koşturmacalı uğraşıyoruz yani. Oraya git, oradan oraya, oradan oraya. Çok sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz böyle gelip giderken. Bir kere ellerim boş Şarköy'e gidip gelemedim. Hep valiz, hep çanta, bir şeyler hep götürdük getirdik. Sıkıntılı. Neyse. Buraya kadar geldik ya. Zaten Şarköy'den biz buraya bisikletle de geliyorduk. Geçen gün palmiye muhabbeti yapmıştım. Bak deniz kenarına çok güzel palmiyeler. Burada sıra sıra. Mükemmel bir görselliği var, harika. Yeme de yanında yat. Şurada ileride lokantalar var. Gerçi bugün pazar. Pazar olmasaydı meşhur dönerci vardı. Orada bir döner yerdik ama pazar günleri kapalı.
GELİBOLU soğuk bugün. Şarköy de soğuktur. Yolculuk işleri böyle. Çanta taşı, valiz taşı. Yok oraya git, yok buraya git. Zahmetli işler kardeş. Evet. Bu adam gidiyor Şarköy'e. 2 ya da 3 gün sonra tekrardan Bursa'ya geri döneceğim. Sütçü beygiri gibi. Git gel. Sabancı'nın torunum ya ben. Gezmem lazım. Evet, merkeze yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Saat şu anda 12. Saat 12. 1.15'te kalkıyor minibüs. 1 saat 15 dakika sürem var. Bir şey göstereceğim size. Kapatayım şunu da. Bakın. Eskiden yapılan işçiliklere bakın. Şu kapıdaki işçiliğe bakar mısın? Ahşap işçiliğine. Şu cumbalara bakar mısın? İşçiler. O zamanlar nasıl işçilikler yapılıyordu? Şimdi işçiliğin iyisi yok. Ahşap işçilik, demir işçilik hepsi mükemmel. Şimdi işçilik kalmadı. Fabrikasyon her şey. Mobilyacılık bitmiş. Tamamen MDF üzerine dönüyor. Eskiden mobilyacılık. Suntayı alırdık. Keserdin, ölçülerdin. Ondan sonra masifleri kesilirdi, hazırlanırdı. Masif yapıştırdık kenarlarına. Onlar da bittikten sonra kaplama alıştırılırdı. Kaplama alıştırma işi bitince prese. Sıcak pres. Pres yoksa tutkal sürüp kendimiz yapardık. İşkenceler sıkardık. Hep zahmetli işler. Hep zahmetli işler. Ömrümüz zımpara yapmakla geçti. Karşımızda GELİBOLU, GELİBOLU'da yatır dolu. Çok yalvardım Allah'ıma, yar dualarımız kabul oldu. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Evet. Merkeze geldik sayılır. İskele meydanına.
Rıhtım Kafe. Bursa'da da vardı Rıhtım Pastanesi. Ama pastane değil burası, kafe. Şu karşıdaki bina da tarihi bir bina herhalde. Belli oluyor. Arkasındaki bina da aynı. O da tarihi ama restorasyon falan yok. Yıkılma yüz tutmuş. Yazın çok yoğun oluyor feribot sırası. Tırlar falan çok yoğun. Yabancı turistler falan da geliyor. Geliyor oluyor. Yazın çok yoğun oluyor. Şurada bir lokanta vardı. Oraya gireyim de bir şeyler yiyeyim. Sonra tekrardan geriye döneceğim. Yayla fırınıymış. Şurada bir lokanta vardı. Şarköy Yazıhanesi şu karşıda. Oradan biletinizi alıyorsunuz. Genelde minibüsler de karşıda duruyor. Şurada duruyor. Artık hangi minibüs kalkıyorsa söylüyorlar. Biletinizi aldıktan sonra numaralı biletse yazıyordur zaten 3-5 koltuk hangisi. Koltuğunuza oturur, Şarköy'e gidersiniz. Zaten az bir şey kaldı. Bir saat kadar yolumuz. Evet. Değerli arkadaşlar, GELİBOLU videomuz buraya kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, sevgiyle kalın.